İyi olur. Güneş yukarıda.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kırıkkale Balışeyh'te Fernor bahçesindeyiz. Bu gördüğümüz Fernor ağaçları. Şu anda erkek püsküllerimiz çıktı. Bazı yerde sülük denilir buna. Şöyle güneş, bakın erkek püsküller yavaş yavaş 2-3 santimleri, 4 santimleri, 5 santimleri buldu. Ama daha tomurcuklar yeni kabarıyor, yeni patlayacak. Şöyle iyice almış olalım, yakından da görün. Bazısında tek tük patlayan var. Ama normal bu ağacımız tam örnek bir ağaç. <coughs> Erkek püsküller yavaş yavaş çıkıyor. Mayıs girmeden Fernor'un patlamaması lazım. Bu yıl hava, iklim şartları farklı gittiği için Chandler'lar epey erken patladı. Fernor'da da kabarmalar var. Normalde bakın burada patlıyor zaten. Şöyle parmağımın ucunda görebilirsiniz. Normalde Mayıs girmeden Fernor'un patlamaması lazım. Bu yıl iklim, hava şartları bundan sonra don olmadığını, don inşallah görükmüyor, olmaz da. Olmadığı için patlıyorlar. İlk önce Fernor'un durumunu gösteriyorum. Bu videomuzda bugün 28 Nisan 2022, yani günün tarihini de verelim. İleriki zamanda izleyenler bilsinler. Bakın şöyle ağacı genel olarak yakından da almış olayım. Fernor ağacında daha ciddi manada patlamalar yok. Tek tük az önce gösterdiğim gibi patlayanlar var. Bu videomuzda anlatacağımız şey Fernor'un doğru tozlayıcısı. Fernor erkek püskülü. Ha bir de tozlaşmaya da şey yapalım, vurgu yapalım. Belki bilmeyenler vardır. Fernor'da erkek çiçekler çıkacak. Bunlar dökülecek. Buradaki dişi gözlerden, bu da dişi göz, bu da büyük olasılıkla dişi göz. Patlarken çok ayırt edilemiyor. Patlamamış olsa ayırt ederiz. Bu erkek püsküller çıkacak, dökülecek. Daha sonra buradaki dişi çiçekler açacak. Bu dişi çiçekler açtığında tozlayıcı dediğimiz çeşit bu ronde. Rondede bakın daha yeni yeni şeyler kabarma 1 santimlerde. Daha patlama matlama şey yok, yani erkek püsküllerin oluşma durumu yok. O çıkacak. Bundan çıkan erkek toz, rondeden çıkan erkek toz şeydeki Fernor'daki dişi çiçeği tozlayacak ki dökülmeler olmasın. Bakın ağacın güneş tarafı, yani güney cephesi hafif hafif kabarmalar var. Bir de iyice bakın şeyin çiçeğiyle rondenin çiçeği biraz uçları sivri gibi. Hemen yavaşça dönüyoruz. Bakın şeyin çiçeğine, Fernor'un çiçeğine, Chandler'da da aynı hemen hemen. Daha uç tarafları daha oval. İkisini, iki çiçeği birbirinden böylece ayırt edebiliyoruz. Bakın şöyle genel olarak da ronde ağacını göstermiş olayım. Daha yapraklarda falan, tomurcuklarda hafif kabarmalar var ama patlama çok da yok. Çok hafif olabilir, çok da yok. Erkek püskül daha çıkmamış. Bakın yine Fernor. Bakın neredeyse toz verme aşamasına gelmek üzere. 1-2 gün içerisinde toz vermeye başlar.
Burası İbrahim Bey'in bahçesi. Daha önce video çektiğimiz bahçe. Evet, kay ceviz tesislerindeyiz. Şimdi geliyoruz. Tekrar Fernor'u göstereyim. Ya, bu az önce anlattığımız Fernor'daki doğru tozlayıcı şekli. Şimdi de bakın Fernor'un durumu bu. Tek tük gözlerde açmalar var. Şeye geliyoruz. Fernette'ye. Fernette'nin az öncekini gösterdim ki doğru yanlış tam anlaşılsın. Artık toz verme aşamasına gelmiş. Fernette'nin erkek püskülleri, erkek sülükleri toz verme aşamasına gelmiş. Bugün yarın artık toz çıkaracak. Yani daha ileride. Tozlayıcı ana çeşitten geriden gelmesi lazım. Normalde bunun erkek püsküllerini daha çıkartmamış olması lazım. Dişi çiçekler çıktığında erkek püsküllerinin çıkması lazım. Fernette Fernor'u tozlamıyor. Fernette bizim için iyi bir tozlayıcı ama Chandler için. Chandler için mükemmel bir tozlayıcı. Bakın her tarafta erkek püskülü var. Biz zaten Franket yerine Fernette'yi tercih ediyoruz Chandler bahçelerinde. Şu anda Chandler yaklaşık 2-3 santimetre yaprak oldu. Dişi çiçekler yavaş yavaş görünmeye başladı. Fernette'de de erkek çiçeği bugün yarın şu uçlarında küçük tomurcukları var, patlatacak ve erkek çiçeği açıp toz vermeye başlayacak. Yani böyle tam zamanında göstermiş olalım. Tozlayıcının tozlaşma nasıl, tozlayıcı çeşit nasıl iş yapıyor? Bunları net bir anlatmış olalım. Tekrar gösteriyorum bakın. Fernor'da daha erkek çiçekler patlayıp toz saçmadan Fernette artık tozlaşma aşamasına gelmiş. Bu demek oluyor ki Fernor Fernette'yi tozluyor ve bu bahçede Fernette ile ilgili hiçbir dökülme olmuyor. Mükemmel ürün alınıyor. Tozlayıcı çeşit ana çeşitten daha çok ürün veriyor. Onun için arkadaşlar Fernette Fernor'un tozlayıcısı değil, Chandler'ın tozlayıcısı. Çok iyi bir tozlayıcı Chandler için. Fernor bahçelerine Fernette tozlayıcı koymayın. Hala bu hatayı yapanlar var. Bazen arayıp biz Fernette koymak istiyoruz diyorlar.
İnternette hala öyle yazıyor.
Efendim İbrahim Bey?
İnternette hala öyle yazıyor.
Evet, internette halen Fernette Fernor'un tozlayıcısıdır diye yazı bilgiler var. Bu bilgi yanlış arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Chandler bahçesinde Fernette mükemmel bir tozlayıcı. Chandler bahçesinde de nasip olursa böyle bir video çekeriz. Burada Fernette'nin tozlamamasıyla ilgili bir problem var bu bahçede. Bu tekrar bir ağaçta daha göstereyim. Bakın Fernor'da daha yaprak bile doğru düzgün açmamış. Tek tük patlamaları var. Fernette'de erkek püsküller hemen hemen artık toz verecek. Yani ileride. İleride olunca tozlaşma olmuyor. Bakın.
Burada iyice göstermiş olalım. Hemen hemen erkek çiçekler bugün yarın patlayıp artık toz verecek. Yarın dişi çiçeğe çıkaracak. O dönemde Fernor bunu tozlayacak. Fernorları da ronde tozlayabildiği kadar tozlayacak. Biz bu bahçede İbrahim Bey suni tozlama yapacak. İnşallah bu sene dökülmeyi sıfıra indirmeye çalışacağız. %5, %10'lar çok önemli değil ama çoğunlukla dökülme olayını burada bitireceğiz. Bu erkek çiçekleri toplayıp suni tozlama için tozlarını alacağız. Yoksa Fernor bahçelerinde tozlaşma ile ilgili problem olmazsa zaten mükemmel ürün alınır. Hiçbir sorun kalmaz. Şöyle bahçenin de son, bakın Fernette'yi tekrar göstermiş olalım. Son durumu şöyle gösterelim. Burası İç Anadolu, daha otlar burada da problem oluyor ama kazaya da çekildi araya. Otlarla ilgili de fazla bir problem yok burada. Bizim bölgelerde artık yarım metreleri buldu. Şöyle bir örnek daha yaklaşalım. Ha, bu ronde. Bu şey iplerinden de belli işaret var iplerle ilgili. Bakın Fernor. Daha erkek püsküller hafif hafif kabarıp daha çiçek erkek toz verme aşamasında değil. Bakın çiçeğe, rondeye. Rondedeki erkek püsküller daha minicik minicik. Bir santimetreyi bulmamış. O erkek çiçeği döküp dişi çiçek açtığında bura ronde erkek çiçekleri çıkartıp toz vermeye başlayacak ve Fernor'da tozlaşma gerçekleşecek. Hemen bakın tekrar şu ağaçta da gösterelim. Burada da benzeri. Bakın ha, Fernor yavaş yavaş büyümüş. Erkek püskülleri daha ileride. Daha toz verme yok. Yani Fernor'la Fernette çakışıyor. Daha da erken olduğu için Fernette Fernor'u tozlamıyor. Fernor Fernette'yi tozluyor. Ha, bu bilgiyi biz çok anlattık. Ama halen yanlış bilenler olduğu için vurgulaya vurgulaya, tekrar söyleye söyleye iyice anlatmış olalım. Bu da öğrenilmiş olsun ki artık halen Fernette Fernette deyip durmasın insanlar. Fernette Chandler'ın tozlayıcısı, bu iyice artık öğrenilsin. Fernette'yi Chandler bahçesinde, Fernette bakın mükemmel bir tozlayıcı. Aklı başında Şili'deki, Amerika'daki insanlar da artık Fernette'yi Chandler bahçelerine koyuyorlar. Ama mesele şurada, Fernette'yi götürüp Fernor bahçesine koymuyorlar. Bizde fidancıların kendi bahçesi olmadığı için Fernette'yi halen Fernor bahçesine satan fidancılar da var. Onlara da böyle göstere göstere, gözlerinin içine soka soka öğreteceğiz. Başka çaremiz kalmadı. Biraz canımızı sıkıyorlar. Söylediğimiz halde halen Fernette satıyorlar. Özellikle söylediğimiz halde Fernor'u tozlamıyor dediğimiz halde, ha, videoda da gösterdik. Halen satmaya çalışıyorlar. Biraz canımızı sıkıyorlar. Onun için biraz kızarak söylüyoruz. Kusura bakmayın.
Arkadaşlar, Fernor'un tozlaşmasıyla ilgili yeterince bilgi anlattık. Herkese selamlar, saygılar. Burası Şeyh Edebali'nin memleketi. Kırıkkale Balışeyh. Şeyh Edebali'nin türbesi de burada. Değil mi İbrahim Bey? İbrahim Bey Şeyh Edebali'nin torunlarından. <laughs> Yani bu bölgede herkes torunu. İbrahim Bey de torunu. Herkese selamlar, saygılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.